Şöyle bir oturalım dedik. Manzara bu şekilde. Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Ben Akif, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bozkır'dayız. Dayımla beraber Sivri Tepesi'ne çıkıyoruz değil mi dayı?
Evet, Sivri'ye gidiyoruz.
Şöyle yolları bir gösterelim arkadaşlara.
Oradan güzel çekimler yapacağız.
Aynen. Yollardayız arkadaşlar şimdi.
Bozkır'ımızın en yüksek tepesi burası.
Evet. Bozkır ayaklarınızın altınızda, elinizin altında olacak. Yollar da bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Güzel bir vlog olacak. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. Şimdiden abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bakalım yollarımız böyle arkadaşlar. Kıvrımlı kıvrımlı. Şimdi biraz iyi yollar ama aşağısı daha beterdi, böyle kayalar falan vardı. Keşke burayı e, Bozkır Belediye Başkanı böyle düzeltse, buraları asfaltlasa daha güzel olur arkadaşlar. Yani millet gelip gezecek, güzel gezilecek bir yer gerçekten de yani. Ve öyle bir talebim var, umarım yaparlar. Ya, gerçekten yollar kötü. Ama olsun, biz e, gidiyoruz. Uzun zamandır da gitmemiştik zaten. Ben küçükken arkadaşlarla gitmiştim. Yürüyerek tırmanmıştık. Dönüşünde de bu yollardan inmiştik. Şimdi biz tekrardan hatıraları canlandıralım diyoruz ve yollardayız arkadaşlar. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tepeye çıktık, zirveye. Sivri Tepesi'ne. Şimdi size manzarayı göstereceğim. Dayım önden aşağıya doğru gitti. Bakın manzara bu şekilde. Gerçekten çok güzel. Burada vericiler var. Şöyle arabayı da oraya koyduk. Gerçekten muhteşem bir yer. Evet, şöyle bakın, manzara bu şekilde. Keşke çevreyi kirletmeseler. Biraz daha güzel olacak ama yapacak bir şey yok. Şu anlık biz uyarımızı yapalım buradan. Evet, şöyle aşağıya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakın manzara bu şekilde. Şöyle bir bakın. Ağaçlar var arkadaşlar. Manzaraya doğru gelin gençler. Şöyle bakın. Gerçekten mükemmel, yani gerçekten mükemmel bir yer. Bozkır'a gelenlere mutlaka gelsin, şöyle zirvenin tadını bir çıkarsın derim. Evet arkadaşlar, dayım da burada, merhaba. Ne yapan?
Merhabalar.
Dayımı da gördünüz arkadaşlar. Şimdi şöyle manzaranın tadını çıkaracağız. Gel şöyle arka, arka plana manzarayı alalım. Arkadaşlar Sivri bu şekilde. Şöyle bir de uzatayım ben. Hop şöyle. on numara manzara var. Şimdi burada biz biraz fotoğraf çekileceğiz. Nasıl şu an durumlar?
Her şey çok güzel gözüküyor.
Evet. Vallahi uzun zaman olmuştu.
Bizim, bizim Bozkır'ımızın en büyük tepesi burası işte.
Hı hı.
Buradan bütün manzara görünüyor.
Şöyle gerçekten arkadaşlar muazzam bir görüntü var. Şöyle biraz daha ileriye gittiğimiz zaman Çarşamba çayı falan var. Oraya gidelim mi şöyle yavaş yavaş? Bir bakalım oraya da.
Suyu sert, insanı mert insanların yeri burası.
Evet. Biz de o insanlardan oluyoruz arkadaşlar. Şöyle ilerliyoruz. Bakalım yavaş yavaş.
Hadi bakalım. Dağlara çıkmayalı uzun zaman olmuştu. Böyle bu tepeye biz Sivri Dağı'na tırmanırdık arkadaşlar. Şu çantayı şöyle yapalım.
Aman dikkat et.
Tamam. Sen de dikkat et. Hop.
Evet.
Buranın asıl olayı bu arkadaşlar. Şöyle.
En güzel yerimiz.
Hop. Ben de geldim.
Çarşamba çayımız da ayaklarımızın altında.
Aynen arkadaşlar, şöyle bir bakın. Şuraya, manzaraya. Şöyle. Görüyorsunuz. Bozkır ayaklarımızın altında, hatta biraz daha şöyle yükseltelim çıtayı. Şu şekilde. Tüm Bozkır'ı görüyorsunuz ve bizi de görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Hop. Şöyle bir oturalım dedik. Manzara bu şekilde. Gerçekten eşsiz bir manzara var arkadaşlar. Sizlere de bu manzarayı gösteriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Az önce biraz drone kaldırdık ama rüzgar var. O yüzden kısa bir görüntü de olsa size göstermeye çalışacağım. Vallahi bu şekilde arkadaşlar.
Seni de çekeyim ben.
Ha? Benim mi?
Telefondan mı şey yapacağız?
Şöyle fotoğraf çekileceğiz, evet. Evet, fotoğrafımızı çekildik. Şimdi yavaş yavaş geldiğimiz yoldan geri çıkacağız arkadaşlar. Bu da burada daha mı kolaymış?
Nasıl?
Buranın şeyi daha kolaymış. Demin kel yerden indik.
Demin oradan indim ben de.
Ha, burada daha kolaymış ya.
Ha.
Arkadaşlar hadi bakalım. Şöyle gidiyoruz. Hava yağmadı Allah'tan ya. Hava yağacak gibi bir bulutlar çöktü böyle. Dedik biz yağarsa bu yolda kalırız. Yolları gördünüz zaten. Çamur olur yollar. Şimdi işte fotoğraf falan çekildik. Videomuzu da çektik. Yavaş yavaş düzlüğe çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gezimiz tamamlandı. Dayımla beraber artık ilçe merkezine doğru seyir halinde yola çıkacağız. Hadi bakalım. Ne söylemek istersin? Nasıldı?
Güzel her şey. Yalnız bugün hava biraz soğuk.
Evet.
Erken kaçmamız lazım. Yağmur gelmek üzere.
Aynen, yolda kalmayalım vallahi.
<laughs> Yolda kalmayalım.
<laughs> Hadi bakalım, gidiyoruz.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuz da buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.